Hocam şu üretime geçmeden bu kadar heyecanla arı sütü diyorsun ki ne var bu arı sütünde bu kadar?
Şimdi efendim, eğer arı sütünde neler olduğunu bir öğrenmiş olsak, samimiyetimle söylüyorum, her evdeki çocuklarımıza, bebeklerimize, yaşlılarımıza, hatta ve hatta orta yaş olan insanlarımız her gün arı sütü kullanırlar. Çünkü arı sütünün en büyük özelliklerinden bir tanesi bağışıklık sistemini güçlü tutması. Zaten bir insanda bağışıklık sistemi güçlü tutulduğunda o insan hastalıklara karşı direnci artar. Vücut direnci hastalıklara karşı artan bir insan hasta olması mümkün değil. Yani bizim temel hedefimiz vücuttaki bağışıklık sistemini güçlendirmek. Bunun yanında çok daha belirgin özellikleri var. Özellikle hücre yenileme özelliği arı sütü. Gelişim bozukluğu olan çocuklarda, beslenme bozukluğu olan çocuklarda, prematüre doğumlarda, halsizlerde, aşırı yorgunlarda, orta yaşın üzerindeki beslenme yetersizliğinden kaynaklanan sorunlarda, hastalıklara karşı vücudun zayıf düştüğü noktasında, vücudun direncini artırma noktasında arı sütü bulunmaz bir nimet.
Peki hocam, önce şapkanızı çıkarın. Çok gölge yaptı. Şapkayı şöyle koyar mısın hocam? Ha.
Şapka, ama bu şapkanın bir özelliği var. Bu 2011 yılı Trabzon Olimpiyatlarının sembolize edildiği şapka. Bunu özel.
Aldık hocam. Gene koyalım onu her zaman. Tamam. Reklamımızı kabul ettik. Sorun yok. Şimdi hocam siz bundan önceki dönemlerde polen deyip durdunuz. Türkiye polene saldırdı. Tabii arada bana saldırıyor bu arada. Şimdi de arı sütüne insanları yönlendiriyorsunuz. Bu konuda sonuç alabilir miyiz? Yani ticari olarak bu işte para olabilir mi?
Şimdi ne demek olabilir mi? Şu anda Türkiye'de polen yayınlarından sonra bizim arıcılarımızın müthiş derecede polen üretimine yöneldikleri, polen üreten, polen tuzaklı kovanları üreten üreticilerden aldığımız istihbarat. Bana polen ve propolis ızgaralarını üreten firma telefon ediyor. Sizden Allah razı olsun diyor. 10 yılda sattığım polen üretim malzemesiyle propolis ile üretim malzemelerini bu sene bir yılda sattım diyor.
Bir dakika hocam. Öyle bir laf ediyorsun ki Toprak TV'nin gücünü ortaya koyuyorsun ya şimdi.
Bir gerçek. Yani polen ızgaralarını, o plastik 4.8 milimetrelik çelikteki ızgaraları üreten firma bana telefon ediyor. Sizden Allah razı olsun diyor. Ekmek yedik karnımız doydu diyor. Hayrola dedim, nereden ekmek yedin? Vallahi biz de 10 seneden beri sattığım polen ızgaralarını bu sene 10 yıllık üretimimi biz bir yılda sattım diyor. Bu müthiş bir şey diyor, talep diyor, bu sene patladı diyor. Ha, bunu alan üretici ne yapacak? Üretecek. Önce kendisi yesin. Sonra yakın komşularına, çevresine versin. Ondan sonra tüketemedi, bize satsın.
<laughs> Çok iyi. Peki aynı durum Arı sütü içinde geçerli mi hocam?
Mutlaka geçerli olacak. Çünkü biz İhracatçılar Birliği'nden aldığımız bilgilere göre tonlarca arı sütü Türkiye'ye geliyor yılda. Ve Türkiye'de satılıyor, pazarlanıyor. Bu gelen sütler Çin'den geliyor. Çin'den buraya kadar gelinceye kadar onlarda müthiş bir değer kayıpları oluyor. Onlara katkı maddeleri kullanılıyor. Bozulmasını önlemek amacıyla katkı maddeleri kullanılıyor. Oysa bizim burada şu anda biraz sonra göreceğiz. Aldığımız sütü hemen soğuk zincire, soğuk buzhanelere koyuyoruz. Oradan buzdolabına gidecek. Oradan bizim işletmeye gidecek. İşletmeden bala karıştırılıp tüketiciye gidecek. Yani tamamen zincir içerisinde.
Pardon, arı sütünü bala karıştırarak mı yesek mi yemesek mi?
Saf olarak arı sütünü yiyemeyiz.
Acı mı olur biraz?
Amino asit değerleri çok yüksek. Ağzımıza aldığımızda yakan biber gibi ağzımızda bir acılık, bir mayhoş ve acı verir.
Mayhoş.
Yani bazılarında midesini kabartır. Yenmesi çok zor. Gerçekten zor. Saf olarak biz yiyoruz. Alışkınız yiyoruz ama alışmayan bir insanın yemesi gerçekten zor. Ama mutlaka bala karıştırmamızın iki nedeni var. Bir, tatlı olarak tüketimini sağlamak. İkincisi, arı, sakin ol.
Senin için çalışıyorum diye.
Senin için çalışıyorum, sakin ol. İkincisi ise arı sütünün bozulmadan tüketiciye ulaştırılması, mutlaka balın içerisinde olduktan sonra oda sıcaklığında daha bozulmuyor. Çünkü bal içinde mikrop ve bakteri yaşatmayan antiseptik özelliği olan dek gıda maddesidir.
Peki şimdi hocam çok fazla insanları meraktan çatlatmayalım. Muhtemeldir ki arıcıların da %99'unun bilmediği arı sütünü şimdi göstereceğiz değil mi? Bu oran doğru bir oran.
Evet, maalesef arıcılarımız arı sütünü sadece oğul dönemlerinde ana memelerinde görürler. Arıcılarımız görür. Diğer tüketiciler de bunu görmezler.